Selamun aleyküm dostlar. Kaliteye uygun alabileceğiniz bir yerdesiniz. Bursalı Ozan Yılmaz. Açılış serbest. Kaldığı yerde gidiyor. Kuşlar efsane. Vallahi ben bile beslemeye bir niyetlendim ama alan kısıtlı. Dedim girmeyeyim o işe. Arkadaşlar böyle bir takım çikolata kanat, çikolata kuyruk, güllü, hazır, anaç takımlar. Çok güzeller valla. Çok beğendim hayvanları. Paçaları, maçaları çok çok güzel arkadaşlar. Her kümeste olması lazım çikolata kanat, çikolata kuyruk. Çok güzeller maşallah. Hiç leke meke yok. Böyle bahçesi mahçesi olan abilerim, kardeşlerim bu hayvanı beslesin. Efsane. Ayakları ayakları çok güzel. Hiçbir yerlerinde leke yok. Kuyrukları tamamen hatasız. Kanatları tek parça. Çok güzeller maşallah. Sistem belli. Açılış serbest. Kaldığı yerde gidecek. Gülleri de çok güzel. Baksanız nasıl patlatmış. İsteyen olursa bunların burada tepelisi de var. Onları da çıkaracağım. O kabağı çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Şunlara bir bakın ya. Arkadaşlar YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bursalı Ozan Yılmaz. YouTube kanalına da destek olun arkadaşlar.